Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin en güzel bölümünün en güzel fotoğraflarını, yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın birbirinin ardıyla paylaştığı muhteşem set paylaşımlarını, setten gelen en özel ve en güzel kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.